Daha büyük günahların önünü açtınız. Minicik yavrusuna sarılamadan toprağa veren, o cansız küçücük bedeni toprağa veren annelerin bedduaları, babaların feryatları, evlerde boş duran beşikler, giyilmemiş patikler, hepsi sizin eseriniz, önünü açtıklarınızın eseri. Kimse bu işin dışında değil. Bunu böyle bilin. Bakın arkadaşlar, bu yeni doğan çetesi illegal yola sapmış 3-5 kişiden ibaret değildir. En iyi sağlıkçılar bilir. Bir cerahat varsa o cerahat iyi temizlenmelidir. Yoksa enfeksiyon kapar, yayılır, sıçrar, diğer organları da çürütür. Sağlık sisteminin en küçük birimlerine varana dek bu işe ucundan kıyısından bulaşmış, en küçük dirsek temasında bulunmuş herkes geniş kapsamlı bir soruşturmaya tabi tutulmalı ve bebeklerini öldüren bu cerahat ülkemizden temizlenip atılmalıdır. Bu sadece acaba yeni doğmuş bebeklerle ilgili sınırlı bir konu mu? Acaba o bakım evlerdeki yaşlarımız hastaneye gittiğinde o kimsesiz vatandaşlarımız ne yapıyor? Onlara hastanelerde gerçekte yapılmayan hangi tetkikler yapılmış gibi gösteriliyor? İhtiyaç olmadığı için acaba, ihtiyaç olmadığı halde acaba kaç yaşlımız, bakıma muhtaç vatandaşımız yoğun bakımlarda tedavi altında tutuluyor ya da gereksiz tıbbi müdahaleler yapılıyor? Değerli arkadaşlarım, 12 Ekim'de gerçekleştirdiğimiz büyük kongremizde partimizin kurullarına seçilen tüm arkadaşlarımızı ben burada tekrar tebrik ediyorum ki arkadaşlarımızın hepsi şu anda burada. Yani bugün bizlerle beraber olan Hazirun 12 Ekim kongremizde genel merkez kurullarına seçilen arkadaşlarımız. Her birinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hep beraber bu büyük ve güzel ülke için çalışmaya ama çok çalışmaya devam edeceğiz. Evet, dertliyiz, yaralıyız ama umudumuzu asla yitirmedik, yitirmeyeceğiz. Bu güzel ve büyük ülke için hep beraber var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Yeni bir yol dedik, deva yolu dedik. Bu yolda kararlılıkla ilerleyeceğiz. Ben tekrar hepinize bugün burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Her birinize bu kutlu yolda, bu önemli yolculukla yol arkadaşım olduğunuz için tek tek şükranlarımı sunuyorum ve ülkemiz için çok daha büyük, hayırlı hizmetler sunmanın önümüzdeki bu büyük ve gerçekten hepimizin umutlandığı Türkiye'ye hep beraber yürümenin gururunu şimdiden yaşıyorum. Hepinize tekrar tek tek teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum.